Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bu videomuzda Ünlüler Karması kitabımızın İsem Yayıncılık Denemesi'nin İnkılap Tarihi sorularının çözümünü yapacağız. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Birinci sorumuz Selanik ile alakalı. Selanik ile alakalı bir harita verilmiş, bir de açıklama verilmiş ve diyor ki harita ve açıklamaya bakılarak diyor yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. Açıklamaya bakalım. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Bu yönüyle Selanik Avrupa'daki gelişmelerin yakından takip edildiği, Batı ülkeleriyle etkileşimin en yoğun olarak yaşandığı şehirlerden birisiydi diyor. Yani Osmanlı Devleti'nin bir nevi batıya açılan kapısı konumunda mıdır Selanik? Evet. Batı ile olan etkileşim oldukça kolay mıdır? Evet, Batı ile etkileşimi kolay olduğunu da söylüyor. Osmanlı Devleti'nin ekonomik açıdan en gelişmiş şehridir diyor. Bakın gelişmiş bir şehirdir ama en gelişmiş olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden üçü elememiz gerekiyor. dörde baktığımızda sosyal ve kültürel gelişmelerin yaşanmasına uygun bir ortam vardır. Evet, buradaki gelişmeler e, sosyal e, yaşama uygun olduğu için bunu da alabiliriz. O halde dördü de aldığımıza göre bir, iki ve dört doğru seçeneğimiz olacak. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda ise yukarıda konusu verilen filmler ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz diyor. Şimdi Son Mektup ve yüz yirmi adında iki tane farklı filmden bahsetmiş. Son Mektup'un konusuna bakalım. Teyyareci Yüzbaşı Salih Ekrem birinci Dünya Savaşı sırasında gönüllü olarak Çanakkale cephesine gider. Savaşın çeşin, çetin koşulları altında askerlerin hayatta kalması için mücadele veren Nihal Hemşire ile burada tanışır. Salih Ekrem ve Nihal zorlu şartlar altında bir de Fuat adında kimsesiz bir çocuğu sahiplenirler. İngilizler tarafından gelen bir hava baskınında Salih Yüzbaşı sayesinde kurtulan e, Küçük Gazi Fuat, Yüzbaşı ve hemşirenin arasındaki ölümsüz sevdanın da şahit olacaktır. yüz yirmi filmine baktığımızda ise Birinci Dünya Savaşı esnasında sınır birliklerinde cephane tükenir, Osmanlı ordusu cephanesiz kalır ve Van'da dehşet top sesleri duyulmaktadır. Kışın en sert zamanlarıdır. Ordu Van'ın insanlarından yardım ister. Onların kaynakları mevcuttur. Ancak Türk-Rus Harbi nedeniyle bölgenin tüm erkekleri imparatorluğun dört bir köşesinde savaşmaktadır. O nedenle de bu yardım çağrısına cevap veremezler. Van'ın çocukları bir şey yapmak isterler. Oğlunu savaşta kaybetmiş bir okul müdürü cephanenin Sarıkamış'a nakledilmesini önerince on yedi, on iki on yedi yaşları arasında yüz yirmi gönüllü çocuk yola koyulurlar. Film annelerini dahi gözyaşları ile geride bırakan bu çocukların gerçek hikayesini anlatmıştır diyor. Şimdi öncülerimize bakalım. Her iki filmde Kurtuluş Savaşı'nda yaşanan zorlukları anlatmıştır. Yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı değil, Birinci Dünya Savaşı olması gerekiyordu. O yüzden bire ulaşamıyoruz.
Bir olan e, bire ulaşamıyoruz. Gerçi soru bize ulaşılamayanı soruyor. ikiye bakalım. Son Mektup filminde deniz savaşlarında alınan zaferlere de değinilmiştir diyor. Deniz zaferleriyle alakalı herhangi bir bilgi verilmemiştir arkadaşlar. O yüzden ikiye de ulaşamıyoruz. üçe bakalım. Son Mektup filminde İngiliz girişimlerine yer verilirken yüz yirmi filmde Rus saldırılarına yer verilmiştir. Evet, birinde İngilizlerden birinde Ruslardan bahsetmişti, ulaşabiliyoruz. dörde baktığımızda yüz yirmi filminde Doğu bölgesine verilen mücadeleyi anlatırken Son Mektup filminde Batı bölgesinde. Evet, birinde Çanakkale'yi anlatıyor, diğerinde Van'ı anlatıyor. O halde ulaşabiliyoruz. Ulaşamadıklarımız bir ve iki olduğu için cevabımız C seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bize bir tablo verilmiş. Azınlıkların kurduğu cemiyetler ve Türklerin kurduğu zararlı cemiyetleri birlikte göstermiş. Ve diyor ki tabloda verilen bilgilere göre azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerin Türklerin kurduğu milli mücadeleye karşı cemiyetlerden en temel farkını soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bakın. Azınlıkların kurduğu cemiyetlerin hepsinin ortak bir amacı vardır. Bakın hepsi yeni bir devlet kurmak isterken Türklerin kurdukları ise yeni bir devlet kurmak istemiyorlar. Sadece Kurtuluş Savaşı'nın gereksiz olduğunu, kazanamayacağımızı, o yüzden manda ve himayeyi savunuyorlar. O halde aradaki en temel fark neymiş? Bağımsız yeni bir devletin kurma amacında olmaları e, azınlıkların kurduğu cemiyetlerin en temel farkıdır diyebiliriz. O halde üçüncü sorumuzun cevabı da A seçeneği olmuş oldu. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda e, Birinci Dünya Savaşı'ndaki cepheleri gösteren bir harita verilmiş. Haritanın e, sol alt kısmında saldırı, e, taarruz cephelerimizi, savunma cephelerimizi, sınırlarımız dışındaki hepsini gösteren bir e, açıklama göstermiş. Ve diyor ki buna göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Paragrafta da diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında İngiliz donanmasından kaçan iki Alman savaş gemisi Boğazlardan geçerek Osmanlı Devleti'ne sığındı. Osmanlı Devleti bu gemileri satın aldığını bildirdi ve gemilere Türk bayrağı çekilerek Karadeniz'e açılan bu iki gemi Rus limanlarını bombaladı. Böylece Osmanlı Almanya'nın yanında savaşa girmiş oldu diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Savaş başladığında Osmanlı Devleti tarafsızdı. Evet, tarafsızdı. Daha sonra bu gemileri alıp Rus limanlarını bombalayınca taraflı olacağız. O halde bire ulaşmış olduk. İki şık eledik. Devam ediyoruz ikiye. Osmanlı Devleti sınırları dışında da düşmanlarla mücadele etmiştir. Bakın Galiçya, Romanya, Makedonya bunlar bizim sınırlarımız dışında açtığımız cephelerdir. O halde ikiye de ulaşmış olduk. ikiyi de alıyoruz. üçe bakalım. İngiltere ve Rusya Osmanlı Devleti'nin yanlarına çekmeye çalışmaktadır. Hayır, bizi yanlarına çekmiyorlar. Tarafsız kalmamızı istiyorlar zaten. Dörde bakalım. Kanal ve Kafkas cephelerinde düşmana karşı saldırıda bulunulmuştur diyor. Evet, saldırı cepheleri arasında görüyoruz zaten, alt kısımda yazmış. O halde dörde de ulaşabildiğimiz için cevabımız bir, iki ve dört olacak.
Sıradaki sorumuza geçelim şimdi. Beşinci sorumuza baktığımızda nesi var, ne işe yarar şeklinde bize bir tablo verilmiş. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanına çekme nedenlerini açıklayan kutucuklar verilmiş. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. Şimdi bakalım. Osmanlı Devleti'nin e, nüfus ve asker sayısı varmış. Ne işe yarar diyor. Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu teknolojik gücü kullanmak diyor. Bakın, Osmanlı Devleti'nin o dönemde ekonomik gücü yok, teknolojik gücü yok. O yüzden hata yapılanı sorduğu için zaten doğru cevabımız A seçeneği olacak. Hemen devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz altıncı sorumuza devam ediyoruz. Osmanlıcılık ve İslamcılık fikir akımları verilmiş. Ve e, diyor ki Osmanlıcılık ve İslamcılık düşünce akımının başarıya ulaşamadığının kanıtı hangileri olabilir? Şimdi Osmanlıcılık neydi? Osmanlı Devleti'nde yaşayan halkın dil, din, ırk ve etnik yapı dikkate alınmadan aynı haklara sahip olacak ve toplumda eşitlik sağlanarak Osmanlı'yı dağılmaktan kurtaracaktı. İslamcılığa baktığımızda ise İslam dünyası Osmanlı halifesi etrafında e, birleşirse devletin yıkılmasını önleyebileceklerdi. Şimdi birinci öncüle bakıyoruz. Arapların Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle işbirliği yapması ve Osmanlı'ya saldırması İslamcılık fikrinin başarıya ulaşamadığının bir kanıtıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması hem Osmanlıcılığın hem de İslamcılığın başarıya ulaşamadığının kanıtıdır. Aslında bütün fikir akımlarının başarıya ulaşamadığının bir kanıtıdır. Çünkü fikir akımları Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak istiyordu. E, Türkiye Cumhuriyeti kurulduysa demek ki dağılmaktan kurtaramamıştır anlamı çıkartabiliyoruz. Üçe bakalım. Azınlıkların isyan ederek bağımsız devlet e, kurması. Azınlıklar isyan ediyorsa demek ki Osmanlıcılık fikir akımı da başarıya ulaşamamış ki devlete baş kaldırıyorlar. O halde cevabımız e, bir, iki ve üç seçenekleri olacak. Yani D seçeneği doğru cevabımızdır arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim. Yedinci sorumuzda ise verilen maddelere göre Sivas Kongresi ile ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi demiş ki e, Ulusal Cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiş, milli mücadeleyi tek elde yönetmeye başlamışız. Manda ve himaye fikri reddedilmiş, bağımsızlık yolunda bir adımdır. Ali Fuat Paşa, Cemi, e, Paşa Batı cephesine atanmış, böylece e, hükümet gibi hareket edilmiş. İrade Milli Gazetesi'nin çıkarılmasıyla da birlikte milli bilinci uyandırmaya çalışmışlar. Şimdi tek tek ulaşalım arkadaşlar. Yürütme yetkisini kullanmış mı? Nereden anlıyoruz? Kullanmıştır arkadaşlar. Kullandığını atama ile anlıyoruz. Ali Fuat Paşa'yı e, atamasından anlıyoruz. Bağımsızlık anlayışına uygun hareket edilmiş mi? Evet. Mesela manda ve himaye fikrini reddetmiş. Milli mücadele gerekçe ve yöntemi belirlenmiştir diyor. Yanlış olan bu arkadaşlar. Gerekçe ve yöntem Amasya Genelgesi'nde belirtilecek. Son şıkkada nereden ulaşıyoruz? İrade-i Milliye Gazetesi ile birlikte milli bilincin uyandırıldığını söyleyebiliriz. O halde yedinci sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi sekizinci sorumuza bakıyoruz. Buna göre Sevr Antlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor.
Şimdi Sevr Anlaşması için denilmiş ki Sevr Anlaşması bir antlaşma olmaktan çok tutsak, e, tutsaklık belgesi niteliğindeydi. İmzalanan bu anlaşma Anadolu'da Türk milletince tepkiyle karşılandı. Aslında Sevr Anlaşması hukuken geçersizdi. Çünkü anlaşmanın Mebusan Meclisi'nce onaylanması gerekiyordu. Fakat Mebusan Meclisi dağıtıldığı için İstanbul'da bu anlaşmayı onaylayacak bir meclis yoktu. Anadolu halkı ise Sevr Anlaşması'na en güzel cevabı yaptığı Kurtuluş Savaşı ile vermiştir. Hangisine ulaşılamaz diyor. Ölü doğmuş bir anlaşma olduğuna ulaşabiliriz. Nereden anlıyoruz? E, mecliste onaylanmadığına göre ölü doğmuş bir anlaşmadır diyebiliriz. Ulusal irade anlayışı ile bağdaştığına diyor bakın. Ulusal irade ile bağdaşmıyor arkadaşlar. Hem ulusal egemenliğimize hem ulusal bağımsızlığımıza aykırı e, bir ate, e, anlaş, anlaşmadır. O yüzden yanlış olanı sorduğu için cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Dokuzuncu soruda misak-ı milli ile alakalı bazı kararlar verilmiş. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım. Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse halk oylamasına başvurulabilecek diyor. Bu halk iradesine önem verildiğinin bir göstergesidir diyebiliriz. İkinci maddeye bakıyoruz. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman e, halkın da aynı haklardan yararlanması koşuluyla kabul edilmiştir diyor. Bu adım ile komşu ülkelerdeki Müslümanların haklarını korumaya çalışıyoruz. Üçüncü maddeye bakıyoruz. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır diyor. Yani kapitülasyonlar kaldırılmalı. Bu da bizim ekonomik bağımsızlığımızı güçlendiriyor. O halde ulaşamadığımız seçenek C seçeneği misak milli hedeflerine ulaşıldığına diyor. Bakın büyük çoğunluğuna ulaşacağız ama tamamına ulaşmayacağız. Şimdi son sorumuza geliyoruz. Ali Saip Bey'in Fransız komutanlığına yazdığı mektup aşağıdaki kavramların hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Yüzyıllardan beri özgür yaşamış Urfa halkı istila ve esirliği kabul edemez. Gittikçe artan gaddarca ve zalimce işgallere karşı kutsal haklarımızı korunmasına fiilen karar vermiş bulunuyoruz. İşgalinizi şiddetle reddeder, yirmi dört saat içerisinde Urfa'yı boşalttığınız takdirde kesin harekete geçileceğini ve dökülecek kanların sorumluluğunun size ait olacağını bildiriyoruz demiş. Yani e, burada Ali Saip Bey'in e, tamamıyla milli duygular ile hareket etmiş, bağımsızlığı her şeyin üstünde görmüş. Demek ki cevabımız ne olacak? Vatan sevgisi. Vatanını sevdiği için vatani duygular ile hareket etmiştir diyebiliriz. Milli egemenlik sonra gerçekleştirilecek. İleri görüşlü olduğundan bahsetmiyor. Yenilikçi, inkılapçı olduğundan da bahsetmiyor arkadaşlar. Böylece İsem Yayıncılık denemesinde soru çözümlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz.